Defol git lan evimden git. Artık senin gibi bir oğlum yok. Allah'ım. Beni evden kovdular. Bir işi yapamayınca yapılır mı bu insana ya? Bu ne ya? <laughs> Ben gidiyorum ya. Öf ya, bu nasıl hayat böyle ya? Bu nasıl hayat böyle ya? Onun adını burada duymayacağım, tamam mı? Eğer ki söylerseniz sizi öldürürüm lan, öldürürüm mü? Tamam mı? Tamam. Tamam baba, o şerefsizi asla bu eve almayacağız, almayacağız. Kalacak bir yerim yok. Mecbur sahilde kalacağım. Öf öf, bu babam da çok kötü. Vallahi ya, böyle şey mi olur? Bıktım ya, bıktım, bıktım. Bıktım vallahi, bıktım ya, bıktım. Böyle hayat mı olur ya? Mecbur sahilde yatacağım. Keşke babam, annem, kardeşim olsaydı Allah rahatlık versin söyleyebilirdim. Sabah olur. Hadi, hadi görüşürüz karım, ben gidiyorum. Hadi eyvallah eyvallah, ben gidiyorum. Anne, o elindeki ne? Al bunu, al bunu ve onu abine götür. Hayır ya, götürmeyeceğim. Ben gidiyorum. Götür dedim. Tamam be, tamam be. Tamam be kadın. Anladık be. Ne ya? Böyle iş mi olur? Tamam, geldim. Ulan yemek böyle şey mi olur ya? Gideyim hemen götüreyim şunu. Gel buraya gel. Oğlum nerede lan bu? Nerede? İşte burada. Kalk lan kalk. Yemek getirdim lan sana. Kardeşim hoş geldin. Niye geldin buralara kadar? Annem beni zorla getirdi ya. Senin yemek aldım, gel. Al lan. Al.
İstemiyorum yemenizi. Yürü gidin. Evden kovanın aklını alırım. Lan yürü git ya. Ağzını bunları kırarım. Yürü git. Lan yürü git. Vay be. Kardeşim Carlo bile bana düşman olmuş. Vay be. Kardeşim, kardeşim ölme ne olursun ölme. <laughs> Ölme ne olursun ölme. Ben seni çok seviyordum. Hayır, ölme. Hayır. Ne olursun ölme. <laughs> Ölme. Bak ölürsem ben ne yapacağım? Hayır. Gidiyorum ben oğlum. Annenin öldüğüne dayanamam. Sakın, sakın o abinle konuşma. Tamam mı? Vasiyetimi bildir. Hayır. Tamam baba, onunla konuşmayacağım. Oy, şuna bak kardeşim ne almış lan kendine. Oha. Kendine yeni bir yer satın aldı. Teslim ol. Teslim ol. Sen. Durun. Bana bir şey yapmayın. Benim kardeşim, kardeşim. Tamam yalancı. Hadi. Acaba doğruymuşmuş. Doğru doğru. İnsan bir bakın. Vay vay vay. Demek ki abim bile para kopartmaya geldin lan. Yürü. Ne işin var lan senin burada? He? Ben seni özlemişim sadece. Para falan almaya gelmedim. Lan yürü git ya. Korumaları ateş ederim. Yürü gitsin ya. Git. Git lan buradan. Git. Oh. Helal olsun lan sana. Helal olsun. Baban öldü diye sana çok güzel yetiştirmiş. Allah'tan. Hadi gelin içeri gidelim. Gerizekalı adam. Kardeşimin para göz olmuş. O mutlu olsun benim için yeterli. Vallahi bak. Aşağı atlamanın galiba tam sırası. Çabuk olun, çabuk olun, çabuk olun. Hadi lan, hadi, hadi. Çabuk olun, çabuk, çabuk. Abim hastaymış, abim. Abim hastaymış. Açın, açın, açın. Abicim gitme, gitme. Sen gidersen kimse kalmayacak. Abicim gitme. Ben seni sevdim. Hep seveceğim. Allah'tan dua et. Öleyim. Hayır, ölme ne olursun kardeşim abi. Ölme. Abin seni hep sevdi. Hayır.